Özü sözü insan.
Mutlu akşamlar, mutlu bayramlar efendim. Türkiye'nin birinci kanalı burası. Takvimler yirmi iki Temmuz Perşembe günün gündemin başlıklarıyla. Kurban Bayramı'nın üçüncü gününde T R T bir Ana Haber başlıyor efendim. Ben Işıl Açıkkar. Hoş geldiniz ve bir kez daha T R T bir ailesi, ailesi olarak Kurban Bayramı'nızı tebrik ediyoruz efendim. Sayın seyirciler, güzel bir haberle başlayabilmek isterdik ama sadece sekiz gün önceydi, hatırlayacaksınız. Rize'de sağanak yağış sele dönüşmüş ve altı kişinin hayatını kaybettiği sel felaketinde iki kişi de kaybolmuştu. Bugün bir kez daha Karadeniz'in doğusu, özellikle de Artvin, Rize ve Artvin'i sağanak vurdu. Yollar çöktü. Mahsur kalanların kurtarılması için hem kurtarma ekipleri hem de halk seferber oldu. Afet bölgesinden sıcak görüntülerle başlıyoruz bültenimize.
Yolun yarısı gitti artık.
Amca Allah kurtarsın amcam.
Tut, sıkı tut, sıkı tut. Fazla giderseniz daha kötü oluyor. Al çocuğu, al al al, al tamam, çok güzel.
Doğu Karadeniz bir kez daha sele teslim oldu. Rize ve Artvin'de hayat durdu. Araçlar sürüklendi. Mahsur kalanlar oldu.
Şu anda arabanın içinde adam var. Sıkı tut, sıkı tut. Yürü. Kızı alın, kızı alın, kızı alın. Tamam, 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 hadi geçmiş olsun.
sekiz gün önce Rize'de yağış sele dönüşmüş, altı kişinin hayatını kaybettiği sel felaketinde kayıp iki kişi için aramalar sürüyordu. Bugün başta Rize ve Artvin, Doğu Karadeniz'i bir kez daha sağanak vurdu.
Çok kötü taştı, çok kötü taştı.
Odunları alıyor şu anda. Marketteki malzemeleri almış. Büyük siyah borular görüyorsunuz.
Evet, yürümekte zorlanıyoruz. Yaşar, geri gitsin ya. Gelme, gelme, gelme. Nereye?
Rize'de Fındıklı, Ardeşen ve Çamlıhemşin, Artvin'de de Arhavi ilçesinde dereler taştı, heyelanlar meydana geldi. Bazı yollarda çökmeler oldu, birkaç köyle ulaşım durdu.
Yanıyoruz şu anda. Hasarımız büyük. Görüyorsunuz. Felaket mahvolmuş durumdayız.
Adamın boyunu neredeyse boyu adam yüzerek gidiyor.
Sel suyuna sadece otomobiller değil, bu kamyon ve tanker de direnemedi.
Araba sürükleniyor, evet.
Abi korkma, sakin ol.
Şu anda evimizin önü iki metre, üç metre suyun altında. Oğlumun arabası, komşuların arabası bütün suyun altında. Artık evime gidemedim. Bilmiyorum şu andaki halini.
AFAD ekiplerine afet bölgesinde yaşayanlar da destek verdi. Evlerinde mahsur kalanlar botlar ve kepçelerle güvenli bölgelere alındı.
Arhavi ilçe merkezi sular altında kaldı. Jandarma arama kurtarma ekipleri de bot yardımıyla mahsur kalanların imdadına yetişiyor.
Çok korktuk tabii de birinci katta olduğumuz için su çok fazla yükseldi balkon seviyesine kadar. Bundan kaynaklı çok korktuk.
Bir geri git.
Rize'de mahsur kalan biri çocuk iki kişi için köylüler seferber oldu. İkisi de evden yola çekilen ip yardımıyla kurtarıldı.
Tut, sıkı tut, sıkı tut. Fazla giderseniz daha kötü oluyor. Al çocuğu, al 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 al, tamam, çok güzel.
Bölgede kurtarma ekipleri gün boyu mücadele etti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da sel bölgesinde incelemelerde bulundu.
Birçok e, arabayı e, sel suları altına aldı. İnşallah bunun e, üstesinden geleceğiz. Can kaybımız yok. Çok az yaralımız var, bir veya iki tane. Ana derelerimize çok güçlü tahkimatlar var. Bu tahkimatlar olmamış olsaydı çok daha büyük bir e, hasarla karşı karşıya kalınabilirdi.
Bölgede sel tehdidi devam ediyor. Meteoroloji yarın akşam yirmi dörde kadar yağışın devam edeceğini duyurdu. Halktan tedbirli olmaları istendi.
Sayın seyirciler, Çin'de son yılların en büyük sel felaketiyle boğuşuyor. Bilanço gitgide ağırlaşıyor. Selde hayatını kaybedenlerin sayısı otuz üçe yükseldi. sekiz kişiden de hala haber alınamıyor. İşte ülkedeki son durum.
Suya kapılmamak için uzun süre mücadele verdi. Bir aracın kapısına sımsıkı tutundu. Ancak şiddetli akıntıya direnemedi. Bu kez de çevredekiler yardımına koştu. Suda sürüklenen kadın son anda kurtarıldı. Akıntıya karşı koştular. Amaçları biraz ileride sürüklenen kişiyi kurtarmaktı. Çabaları sonuç verdi. Çin son altmış yılın en şiddetli yağışına sahne oldu. Ülkenin orta kesimlerine üç günde ortalama bir yıllık yağmur düştü. Yaklaşık üç milyon kişiyi etkiledi. iki yüz on beş bin hektar alandaki tarım ürünleri kullanılamaz hale geldi. Zararın bilançosu yaklaşık iki yüz milyon dolar. Tahliye çalışmalarında üç yüz yetmiş altı bin kişi güvenli yerlere taşındı. Selden etkilenen otuzdan fazla bölgede altı bine yakın personel görevli. Yağışlar Henan eyaletindeki diğer şehirlere yöneliyor. Acil durum ekipleri altyapı çalışmaları içinde mesaide. Telefon hatları, elektrik kaynakları, drenaj ve ulaşım sorunlarını çözmek için çalışmalar sürüyor. Su altında kalan Jinzhou metrosuna ait görüntülerin yankısı sürüyor. Felakette on iki kişi hayatını kaybetti, yüzlerce kişi kurtarıldı. Selden etkilenen şehirlerden Anyang'da insanlar kepçe yardımıyla tahliye edildi. Halk sigorta talebinde bulunmak için sıraya girdi. Seyyar masalardan oluşan başvuru merkezleri önünde uzun kuyruklar oluştu. Bir yaşlı bakım evinde mahsur kalan otuz kişi de kurtarıldı.
Çin'de yuvalarından olanlar sadece insanlar değil, hayvanlar da hayatta kalma mücadelesi veriyor. Çin'in suya teslim olan caddelerinde süs balıklarını görmek mümkün.
Son günlerde yine koronavirüs tablosu bekler olduk akşamları çünkü maalesef vakalar artıyor. Son iki gündür sekiz binin üzerinde yeni vaka tespit edildi. Türkiye'de yayılmaya devam eden Delta varyantının daha bulaşıcı olduğunu biliyoruz. Salgına yakalananların daha çok aşılanmayan kişiler olduğunu da biliyoruz. İşte bu yüzden uzmanlar bıkmadan, usanmadan aşı çağrısı yapmaya devam ediyor.
Evet, rakamlar gerçekten hızla yükseliyor ve bir pike doğru gidiyor. Burada tabii delta varyantının çok önemi var.
Delta varyantına rehavet de eklenince günlük vakalar artmaya başladı. Uzmanlar dördüncü pik uyarısı yaptı.
Bayram günlerinde tıpkı eskisi gibi dikkatli olmalıyız ki bu salgın dönemindeki son bayram olsun.
Haziran ayının sonlarında Türkiye'de vaka sayısı beş binin altına inmişti fakat günlük tablo son iki gündür alarm veriyor. Önceki gün sekiz bin yedi yüz seksen, dün de sekiz bin yüz elli bir yeni vaka tespit edildi. bir, iki ve üçüncü doz aşılananların sayısı altmış dört milyonu geçse de hala bazı iller aşılamada istenen seviyeye ulaşmadı. İşte vakaların artmasının en büyük nedeni daha bulaşıcı Delta varyantına karşı hiçbir savunması olmayan aşısızlar.
Tutunduğu zaman özellikle savunmasız, aşısız, geçirmemiş olan kişilerde hızlıca çoğalma imkanı buluyor ve bu da sayının hızlıca artmasına sebep oluyor.
Aşılanan kişiler virüs taşısalar da çoğunlukla semptomsuz geçirdikleri için aşılanmayanlarla aynı ortamda olmaları da tehlikeli.
Aşısızlar olduğu müddetçe virüs de daha kolay tutunup çoğalabildiği için onlar bir kere orada çoğalabilecek. Bir yandan da aşılılarda da gene virüs tutunabilir. Daha onlar hafif geçirebilir ama bir araya geldiklerinde aşılı kişiler enfekte virüsü almış olsalar bile, enfekte olmuş olsalar bile başkasına da bulaştırabilirler. Ortamlarda bir araya gelmemiz gene risk taşıyor.
Vaka artışına rağmen şimdilik hastanelerde yoğunluk yok ancak bayram rehaveti tatil sonunda hastanelere nasıl yansıyacak bilinmiyor. Uzmanlar o yüzden herkesin bir an önce aşı olması için çağrı yapıyor.
İkinci doz aşıların bir an önce olunması gerekiyor. Aşılar her halükarda koruyorlar ve savunmasız bir şekilde yakalamayacak hale getiriyorlar. Bayramın ertesine de bu yansıyabilir. Dikkat edilmesi gereken çok önemli bir dönemdeyiz.
Delta varyantı dünya genelinde de vakaları artırıyor. Almanya Başbakanı Angela Merkel halkı aşı olmaya çağırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nde de yine vakaların yüzde sekseninden fazlası Delta varyantı kaynaklı olduğu belirlendi.
Almanya Başbakanı Angela Merkel vakaların katlanarak artmasından endişe duyduğunu belirtti, halkı aşı olmaya çağırdı. Vakaların Delta varyantı kaynaklı olduğunu kaydeden Merkel yeni kısıtlamaların hayata geçirilebileceğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde de yeni vakaların yüzde sekseninden fazlası Delta varyantı kaynaklı. Salgınla mücadelenin başındaki isim Doktor Anthony Fauci, onaylı aşıların Delta varyantına karşı oldukça etkili olduğuna dikkat çekti. Can kayıplarıyla hastaneye yatışları yüzde doksanın üzerinde önlediğini açıkladı. Avustralya'da da Delta varyantı kaynaklı vakalar yükseliyor. Avustralya Başbakanı Scott Morrison aşılamada planladıkları hedefe ulaşamadıklarını kabul etti. Morrison, koronavirüs aşılarının ulaştırılmasında yaşanan gecikme ve aksamalardan dolayı üzgün olduğunu söyledi. Çin, Dünya Sağlık Örgütü'nün koronavirüsün kaynağı hakkındaki araştırmasının ikinci aşamasına izin vermeyeceklerini açıkladı. Çinli yetkililer laboratuvar sızıntısının soruşturması olan bu aşamanın bilim ve sağduyuya aykırı olduğunu söyledi.
Koronavirüs ve peş peşe gelen mutasyonların ardından Amerika Birleşik Devletleri'ni şimdi de monkeypox korkusu sardı. yirmi yedi eyalette maymun çiçeği virüsü alarmı var sayın seyirciler. Virüsün tespit edildiği iki yüz kişi de takip altında.
Dünyanın koronavirüsle mücadelesi sürerken Amerika Birleşik Devletleri'nde en son iki bin üç yılında görülen monkeypox yani maymun çiçeği virüsü alarmı verildi. yirmi yedi eyalette iki yüz kişi virüs sebebiyle takibe alındı. Bu kişilerin maymun çiçeği virüsü taşıyan Teksaslı bir kişiyle temasa geçtiği kaydedildi. Tedavi altında olan Teksaslı adamın Temmuz ayı başında Nijerya'dan ülkeye geldiği belirlendi. Monkeypox yani maymun çiçeği virüsü çiçek hastalığıyla aynı aileden gelen viral bir hastalık. Çoğunlukla Orta ve Batı Afrika ülkelerinde görülen hastalığa maymunlar ve bazı kemirgenler sebep oluyor. Başlangıçta ateş, baş ağrısı, kas ağrısı gibi semptomlar gösteren hastalık daha sonra deride döküntüye sebep oluyor. Amerika Birleşik Devletleri Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezi'ne göre her yüz vakadan biri ölüm riski taşıyor. Maymun çiçeği virüsü Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin üç yılında da görülmüş, kırk yedi kişi hayatını kaybetmişti.
Sayın seyirciler, yakınlarınızda koronavirüs geçiren varsa pek çoğundan şunu duymuşsunuzdur. Hastalığı atlattım ama nefes darlığı, halsizlik gibi şikayetlerim devam ediyor. İşte korona sonrası ortaya çıkan bu tür etkilerle ilgili iki kentte beş yüz otuz kişi üzerinde bir araştırma yapıldı. O araştırmaya göre bu şikayetlerin altı aya kadar uzayabildiği, kronik hastalığı olup koronavirüse yakalananlardaysa çok daha uzadığı görüldü.
Nefes darlığı, yorgunluk, halsizlik, kas ve eklem ağrıları hepsi koronavirüs belirtisi. Hastalığı atlattıktan sonra bile devam edebiliyor. Koronavirüs hastalarının iyileşme sürecinin ardından geçen altı aylık sürede ortaya çıkan etkilere ilişkin veriler ilk kez açıklandı. Sonuçlar pilot uygulamaları ilk kez Ankara ve Eskişehir'de yapılan koronavirüs takip merkezlerinin araştırmalarından. Çalışma kapsamında hastalığı atlatan beş yüz otuz kişinin takibi yapıldı. İlk üç ayda en sık nefes darlığı, kas ağrıları ve unutkanlık şikayetleri görüldü. Araştırmada altı aya kadar uzayan yorgunluk, halsizlik ve öksürük şikayetleri tespit edildi. Kronik rahatsızlığı olup koronavirüsü atlatanlarda ise şikayetler daha fazla. Bağışıklık sistemi yetmezliğine yol açan hastalığı olanlar, hipertansiyon, diyabet, K O A hastalarında uzun süren etkiler görüldü. Uzmanlar metabolizmayı her anlamda etkileyen koronavirüse karşı aşılanın uyarısı yapıyor.
Sabancı ailesi bir büyüğünü daha kaybetti. Esas Holding kurucusu ve Sabancı Holding'in ikinci kuşak temsilcisi Şevket Sabancı, İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede seksen beş yaşında hayatını kaybetti. Şevket Sabancı yarın Marmara İlahiyat Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlanacak.
Sabancı ailesinin ikinci kuşak üyesiydi. Merhum Sakıp Sabancı'nın da kardeşiydi. seksen beş yaşındaki iş insanı Şevket Sabancı, İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Şevket Sabancı bir süredir özel bir hastanede kalp rahatsızlığı sebebiyle tedavi görüyordu. Ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Acı haberin ardından Sabancı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Güler Sabancı yazılı açıklamada bulundu. Sabancı ailesinin kıymetli büyüklerinden, holdingimizin kurucu kardeşlerindendi dedi. Şevket Sabancı'yı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz ifadelerini kullandı. Sabancı'nın vefatı üzerine birçok isim taziye dileğinde bulundu. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, sosyal medya hesabı üzerinden paylaşım yaptı. Şevket Sabancı'nın vefatından büyük üzüntü duyduk, değerli bir iş insanıydı dedi. Şevket Sabancı, Hacı Ömer ve Sadıka Sabancı çiftinin dördüncü çocuğuydu. bin dokuz yüz otuz altı yılında Kayseri'de dünyaya geldi. Manchester Üniversitesi'nde tekstil mühendisliği bölümünden mezun Sabancı, iki bin yılında Esas Holding'i kurdu. iki bin dört yılına kadar Sabancı Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekilliği görevini yürüttü. Şevket Sabancı, Esas Holding Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini geçen yıl oğlu Ali Sabancı'ya devretti. Şevket Sabancı için Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Camii'nde ikindi vakti cenaze namazı kılınacak. Ardından da naaşı Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verilecek.
Bayramın üçüncü gününde adalar yine ziyaretçilerle doldu. Öğleden sonra Büyükada sokaklarında adım atacak yer yoktu. Kimi ada sokaklarında dolaşarak bayram tatilinin tadını çıkardı. Kimi soluğu plajlarda aldı. Ada esnafı ise günlerdir yaşanan bu yoğunluktan çok memnun.
İstanbul'dan kaçmak için böyle yeşillik daha iyi.
Bayram güzel geçiyor. Adalara da ilk defa geldik. Bakalım keşfedeceğiz inşallah buraları.
Ada tarihinin en e, yüksek doluluk oranını yakaladık bu bayramda.
Bir tarafta sokakları mis gibi kokutan çiçekler. Diğer tarafta ise eşsiz güzellikteki deniz manzarası. İşte o güzelliklere bir de bayram tatili eklenince adalara ziyaretçi akını başladı. Bayramın ilk iki gününde olduğu gibi üçüncü gününde de Büyükada oldukça kalabalık. Erken uyananlar hızla yola koyuldu. Önce iskeleler ve vapurlar, sonra da adalar ziyaretçilerle doldu. Vapurların biri geldi, biri gitti.
Çok güzel, havası güzel, her şey çok güzel. Seviyoruz zaten.
Bu kadar güzel renkli bir çiçek. Yani gayet çok güzel. Biz ilk defa geliyoruz adaya, İzmirliyiz.
İyi gidiyor. İşte bisiklet falan süreriz, kahvaltı yaparız bu şekilde.
Adalara gelip bisiklete binmeden gidilmez değil mi?
Evet.
Nerelere gideceksiniz?
Abi biz sahile tur atacağız, biraz gezeceğiz. Tatilin tadını çıkarmaya çalışacağız.
Kahvaltı yapıldı, bisiklet sürüldü. Kalabalık saat ilerledikçe daha da arttı.
Çok güzeldi, çok beğendim. Hava da çok güzel.
Her bayram geliriz. Çoluk çocuk geldik hep beraber. Plaja gideceğiz. Yemek falan öyle dolaşıp.
Restoranlar, kafeler tıklım tıklımdı. Adalardaki yoğunluk en çok da esnafın yüzünü güldürdü.
Büyükada'da bayram esnaf açısından şu an iyi geçiyor. Kalabalık var. Sabah sekiz dokuz arası başlıyor. Akşam altı yediden sonra bitiyor. İnsanlar dönüyorlar.
Esnaf olarak tabii avantajı var. Çünkü her gelen insan bir şeyler yemek ve içmek istiyor.
Şimdi gelen insanlar buraya eğer bir kahvaltı, bir yemek istiyorsa yiyorlar. Yoksa şunu burada bir küçük tur yapıyorlar. Adayı geziyorlar.
Bayramı İstanbul'da geçirenler, yani farklı şehirlere gitmeyenler adaları ziyaret ederken bu ziyaretler sadece günübirlik yapılmıyor. Bazı ziyaretçiler de birkaç gün adalarda konaklıyor ama bugünlerde yoğunluk nedeniyle adalardaki otellerde boş oda bulmak neredeyse imkansız.
Kalmadı, yok, dolu. Güneye gidemeyenler geliyor. Ya işinden dolayı ya ücretlerden dolayı güney çok pahalı şu anda. Adaları tercih ettiler.
Her tarafı denizle çevrili, sokakları çiçeklerle süslü olan adalarda yaşayanların ziyaretçilerden tek bir isteği var.
Adalar şu an İstanbul'da insanların temiz hava alabileceği ender yerlerden birisi. Herkesten ricam lütfen çöplerinizi toplayın, yere atmayın ve çöp kutularına atsınlar.
Bir tek ricam var. Lütfen yerleri kirletmeyin. İnsanlar kavga etmeden, keyifle güzel bir ada günü geçirsinler.
İyi bayramlar.
Kurban pazarları ve kesim yerleri ise bayramın üçüncü gününde sakindi. Pazarlarda büyükbaş hayvanlar neredeyse tükendi. Küçükbaş hayvanlara ise talep nispeten azdı. Kurban satıcılarını sevindiren haberse Et ve Süt Kurumu'ndan geldi. Üreticinin elinde kalan kurbanlıkları kurum satın alacak.
Kurban Bayramı'nın üçüncü gününde de kurban pazarlarında satışlar sürdü. Pazarlarda büyükbaş hayvanlar neredeyse tükendi.
Paşa dokuz yüz elli kilo net. Ee, yirmi beş lira istiyoruz. Ama e, alıcı bulamadık hani paşa. Yani almadılar. Ağır geldi.
Küçükbaş hayvanlara ise talep daha azdı.
Ben iki yüz hayvan getirmiştim. yüz sekiz hayvan kaldı.
Yarısını bile satamadınız.
Yarısını bile satamadım.
Daha önceki bayramlarda nasıldı?
Her sene getirdiğim bayramlarda da hepsini satıp gidiyordum.
Haliyle küçükbaş hayvanların fiyatlarında düşüş oldu.
Düşme oluyor son günlere, illaki oluyor. Ee, bu da e, nasıl söyleyeyim? İnsanlar biraz da fırsatçılığa düşürüyor bunu. Ee, biraz daha aşağı alabilir miyim diye çalışıyor ama bu e, gerçekten bizim için iyi olmuyor yani.
Şu anda fiyatları düşürdüm. Tamam mı? İlk geldiğim günlerde iki bin beş yüze verdiğim tokluyu şu anda bin sekiz yüz liraya, bin yedi yüz liraya veriyorum.
Küçükbaş hayvan satıcıları fiyatların düşmesinden şikayetçi ama müşteriler memnun.
Zamanımız yoktu, onun için çalışıyorduk. İşlerimiz vardı, ondan dolayı üçüncü güne kurban kesmeyi uygun gördük. İyi fiyatlar, bin liraya bile kurbanlık var.
Normalde bunu iki bin liradan aşağı alamazdık. Bugün bin iki yüz elli liraya aldık tanesini.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, elde kalan kurbanlıklarını Et ve Süt Kurumu'na vermek isteyen üreticilerin kurumun kombinalarına başvurabileceklerini belirtti. Et ve Süt Kurumu birinci kalite büyükbaşı kırk iki liradan, ikinci kalite kesimlik kurbanlıkların et kilogramını kırk liradan satın alacak. Birinci kalite toklu kurbanların et kilogramı kırk iki lira, ikinci kalite koyunların et kilogramı ise otuz sekiz lira olarak belirlendi. Pazarların boşalmasıyla temizlik çalışmaları da hız kazandı.
Hiçbir sıkıntımız, derdimiz yok. Pırıl pırıl, halkımız memnun. Ee, halkımızın her ikisinden teşekkürleri topladık.
Onur Alp Eker, on dokuz yaşında tıp fakültesi öğrencisi. Bayramın birinci gününde Ankara'dan kaçan kurbanlığı bulabilmek için ormanlık alana girdi ama kendisi de kayboldu. iki yüz kişilik ekip şimdi her yerde onu arıyor.
En son bu şekilde görüldü. Elindeki sopayla ormanlık alana yürüdü. Sağına soluna bakındıktan sonra da ortadan kayboldu. Ankara Pursaklar'da bayramın ilk günü dedesinin bahçesinden kaçan kurbanlığın peşine düşen on dokuz yaşındaki Onur Alp Eker'den bir daha haber alınamadı. Ailesinin haber vermesiyle birlikte arama kurtarma ekipleri harekete geçti.
Emniyet, jandarma, AKUT, AFAD ve diğer timlerden oluşan yaklaşık iki yüz kişilik ekip tıp fakültesi öğrencisi olan genci bulabilmek için seferber oldu.
O peşine gidiyordu. Ben de araçla takip edeyim dedim. A, e, indiğimde arabanın anahtarını da götürdüğünü gördüm. Telefonu şarj neticesi kapanmış. Emniyete haber verdik.
on dokuz yaşındaki üniversite öğrencisinin bulunması için tüm ihtimaller değerlendiriliyor. Telefon sinyalinin geldiği son noktadan çember genişletilerek arama çalışmalarına devam ediliyor.
Ben olay günü akşam saat beş altı civarında e, buradan bahçem var burada, sulamaya gidiyordum oğlumla ve yeğenimle beraber. E, önüme çıktı çocuk. Çok sakindi. Yani bu kadar o kadar sakindi ki olayı öğrenince eyvah dedim, bu çocuk ya önümden geçen çocuk. Bu yol boyu, bu aşağısı insan doluydu yani. Mangal yakan, pikniğe gelen bir sürü insan var. Yani birine dese ki beni kayboldum dese burada herkes yardımcı olur. İnsan, insanlık yani. Ama bu çocuk e, onu da demiyor. Ben geziyorum diyor, orada soran çobana diyor ki hayırdır diyor, nereye gidiyorsun? O da diyor ki geziyorum diyor.
Arama çalışmaları devam ederken Eker'in bir evin güvenlik kamerasına yansıyan son görüntüleri ortaya çıktı. Ekiplere eşlik eden arama köpekleri gencin izini ana yola kadar sürdü. Çalışmalar bu bölgeden oluşabilecek alternatif güzergahlar üzerinde havadan ve karadan sürdürülüyor.
Yazın ve tatillerin en korktuğumuz haberleri İstanbul Şile, Kocaeli Kandıra, Sakarya Karasu ve Bartın'dan acı haberler peş peşe geldi. Denize giren çok sayıda kişi dalgalara kapıldı. Bir kısmının cansız bedenine ulaşıldı, bir kısmı hala aranıyor. Pek çok noktada denize girmek yasaklandı.
Uyarılara aldırış etmediler. İstanbul Şile'deki Ayazma ve Kızılcaköy plajlarında beş kişi denize girdi. Kuvvetlenen dalgalara kapılıp gözden kayboldu.
Şimdi biz sabah sekiz civarı geldik, giriş yaptık buraya. Yaklaşık yani şu dalgaların olduğu yerde arkada bir kişi batıp çıkıyordu. Biz bunu gözümüzle gördük uzaktan.
Plajlara sevk edilen ekiplerce deniz yüzeyi ve altında arama çalışması başlatıldı. Askeri helikopterle de havadan destek sağlandı. Bir kişi kurtarılırken bir kişinin cansız bedenine ulaşıldı.
Hava rüzgarlı, denizde oldukça dalgalı. Bir yandan arama kurtarma çalışmaları devam ederken bir yandan da Şile Kaymakamlığı denize girmeyi yasakladı. Ancak görmüş olduğunuz gibi bazı vatandaşlar bu uyarılara kulak asmadı.
Benzer bir durum Kocaeli'de de yaşandı. Kandıra'da çarşamba günü denize girmek yasaklanmıştı. Buna rağmen yüzmek isteyen bir kişi dalgalara kapıldı. Onu arama çalışmaları da havadan ve denizden sürüyor.
Kerpe mahallesinde denize girmeye çalışan bir kişi ise kayalıklar arasında mahsur kaldı. Boğulma tehlikesi atlatan kişinin yardımına çevredekiler koştu. Sardala koyunda denize giren on dört yaşındaki çocuk da boğulma tehlikesi atlattı. Baygın halde sudan çıkarıldı. İlk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı.
Kocaeli'nin Kandıra sahillerinde on beş Haziran'da açılan sezon boyunca bugüne kadar toplamda sekiz yüz kişi KOSGEB tarafından Karadeniz'in azgın dalgalarından kurtarıldı. yedi kişi ise yaşamını kaybetti.
Karadeniz sahilindeki pek çok plajda boğulma tehlikesine karşı jandarma ekipleri atlı birliklerle denetim yaptı. Sakarya Karasu'da vatandaşlara denizden çıkmaları için uyarılarda bulunuldu. Bir acı haber de Bartın'dan geldi. Amasra'da on üç yaşındaki bir çocuk dalgalara kapıldı. Dalgıçların yaptığı çalışma sonucunda çocuğun cansız bedenine ulaşıldı. Marmara sahillerinde de tedbir alındı. Bursa ve Mudanya'da denize girmek yasaklandı.